Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lem ve ma allemnahu şi'ra ve ma yenbagî leh in huve illa zikrun ve Kur'anun mubin liyunzire men kâne hayyen ve yehiqqel kavlu alel kâfirin. Sadakallahul azim. Aziz Müslümanlar, Rabbim nasip etti, Ramazan'a girdik, oruçluyuz, Ramazan'ı idrak etmeye çalışıyoruz. Kısaca Ramazan'la alakalı özellikle dikkat edeceğimiz, dikkate alacağımız birkaç mevzuyu ifade etmek istiyorum. Aziz Müslümanlar, Ramazan'da israf etmeyeceğiz. Abartılı iftar sofraları kurmayacağız. Rabbani niteliği olan nebevi sofralar kuracağız. Reklamlardan etkilenmeyeceğiz. İftarlarımız sade olacak. İslam davetine dönüşen tebliğ mekanları, tebliğ ortamları olacak iftarlarımız. Ramazan'da vakitlerimizi iyi değerlendireceğiz. Vakit israfı yapmayacağız. Vakitlerimizi dolu dolu ibadetle, Allah'a kullukla, zikirle geçirmeye çalışacağız. Ailemize, çevremize, dostlarımıza zaman ayıracağız. Onlara İslam davetini oluştur, ulaştırmak için Ramazan'ı bir fırsat bileceğiz. Ramazan heyecanımızı, Ramazan kararlılığımızı, şuurumuzu arttıracağız. Bu kararlılığı sonuncu güne kadar, Ramazan'ın son gününe kadar sürdürüp Ramazan sonrasında da devam ettirmeyi ümit ediyoruz, devam ettireceğiz. Her gün Ramazanmış gibi bir hayatı bu Ramazan'dan sonra da sabırla sürdüreceğiz.
Ramazan, geçen hafta söylemiştik, Kur'an ayıdır. Kur'an bu ayda inmeye başlamıştır. Kur'an'la bu ayda daha çok meşgul olacağız. Onu anlamaya, yaşamaya çalışacak, nefsimizi Kur'an'la terbiye edeceğiz. İbrahim Suresi bir ve ikinci ayetler. Bu Kur'an Allah'ın izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, güçlü ve hamde layık olan, göklerde ve yerde olanların sahibi, maliki olan Allah'ın yoluna çıkarmak için indirdiğimiz bir kitaptır. Bu kitap bunun için inmiştir. Karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için. İbrahim Suresi elli iki. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar ve Allah'ın sadece tek bir ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Şura on üç. Allah kendisine yöneleni doğru yola iletir. Bir kimse Allah yoluna yönelirse Allah onu kendi yoluna iletir. Ama nötr durursa, dikkate almazsa Allah onu bulunduğu yerde bırakır. Okumuş olduğum hutbenin başındaki ayet-i kerime Yasin suresi altmış dokuz ve yetmiş. Biz ona şiir öğretmedik. Ona yakışmazdı da. O sadece öğüt ve apaçık Kur'an'dır. Kur'an diri olanları uyarmak ve kafirler hakkındaki azap sözünün hak olduğunu bildirmek için indirilmiştir. Diri olanları uyarmak için indirilmiş bir kitap Kur'an-ı Kerim. Aziz Müslümanlar, bir de orucu neler bozar? Orucu bozan şeyler nelerdir diye bir soru sorduğumuzda hepimizin bildiği işte yemek içmek şeklindeki değil, bizim kendimizle alakalı, kendi nefsimizle alakalı, oruca, Ramazan'a yaptığımız hazırlıkla alakalı olan bölümle ilgili orucu neler bozar? Bir, küfür, şirk, nifak, her türlü haram orucu bozar. Hatta küfür, şirk ve nifak tüm amelleri siler ve süpürür. Hiçbir şey bırakmaz. Günahlar, zina, içki, kumar, hırsızlık, yalancılık, adam kayırma, gıybet, dedikodu, zalimleri desteklemek, zulmetmek, iftira atmak, riya, gösteriş orucu bozar. Faiz, Allah'a harp ilan etmektir. Allah'a harp ilan edenin orucu olur mu? Hakkı bile bile gizlemek, Hakkı bile bile gizlemek, doğruları anlatmamak, rüşvet, kendini beğenme, kibir, ırkçılık orucu bozar. Gösteriş meraklısı olmak oruca zarar verir. Kul hakkını ihlal etmek oruca zarar verir, orucu bozar. Başkalarının hakkını yemek, işçinin hakkını yemek, patronun hakkını yemek orucu bozar. Rabbimiz Zümer suresi altmış beşinci ayet-i kerimede <coughs> sana ve senden öncekilere de vahyolundu ki yemin olsun eğer şirk koşarsan muhakkak ki bütün amellerin boşa gider ve mutlaka hüsrana uğrayanlardan olursun. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk muhatabı, önceki muhatapları peygamberler ve ümmetleri ve şu anki muhatabı biziz. Eğer şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider. Şirki dikkate alıp öğrenip ondan kaçınmamız gerekiyor. Furkan suresi yirmi üç. Biz onların yaptıklarını, yaptıklarını, amellerini getirir, onları toz duman ederiz. O ameller gelir, onlar toz duman olur. Hiçbir faydası olmaz. Kehf suresi yüz beş. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve onun huzuruna çıkmayı inkar edenlerdir. Bu inkar nedeniyle bütün amelleri boşa gitmiştir. Kıyamet günü onlar için tartı kurmayacağız. İbrahim on sekiz. Rablerine küfreden kafirlerin örneği şudur. Amelleri bir küle benzer ki onu fırtınalı bir günde rüzgar şiddetli savurmaktadır. Kazandıklarından hiçbir şey ellerine geçmez. İşte budur asıl dalalet. Ahirette cennet bekliyor, bekliyorsun ama şirk varsa, küfür varsa, nifak varsa cehennemle karşılaşacaksın. Allah muhafaza etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini söyleyip inşallah hutbemi bitireceğim. Kim yalan ve yalancılıkla iş yapmayı terk etmezse Allah'ın onun oruç tutmasına ihtiyacı yoktur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Allah katında makbul din, kabul olacak yaşam tarzı İslam'dır.